Birlikteysek oyun bahane.
Killer için kavga etmek şahane.
Huzur varsa güzeldir hane.
Biz bize yeteriz, daha ne? Merhaba oyun severler.
Merhaba canlarım.
Duo Man Squad yolunda ırzı kırklara karşı olan serimizde karım ve ben sizlerin karşısındayız. Aşkım ne olur silah bulduğunu söyle.
Silah yok.
Allah kahretmesin.
Ee, hangarda adam var.
Geliyorum. Geliyorum. Hangarda adam olsun olmasın buraya dalacağız, yapacak hiçbir şey yok. Allah, silah buldum. Arkamdan ırzı kırk sıkıyor ama A K bulduğumu bilmiyor.
Arkamdan adam sıkıyor.
Aşkım sakin ol, içeriye girerlerse öldüreceğiz. Aha geldi. Geldi, gönlünü yediğime bak nasıl geldi. Aşkım öbürü de bunun arkadaşı olabilir, dikkat et. Oradan gelebilir, sakın düşme.
S K S buldum.
Silah buldum. Oy bak bu da benim önüme geldi keklik gibi bak. Arkadaş değillermiş aşkım, direkt öldü. Hemen şunun lootuna bakıyorum. Çok fazla adam var. Aba o Scar da buldum. Hemen şu kiti dönüyorum. Bu arada karımın canı azken bana kiti vermesi kadar daha güzel bir şey olamaz. Karıcığım artık hızlı oynamamız lazım. Önden basıyorum. Gel hemen arkamdan. Bu arada tıkırtılar, ayak sesleri burada bak.
Önümde adam.
Bak şunun tatlılığına bak. Lan sen kimsin karımı vuruyorsun?
Aa, düştüm ben.
Gel içeri bebeğim. Gel tatlım. Seni vuran bu saatten sonra karşısında beni bulur. Hemen tutayım karımı. Bu arada kit de verdim sana.
Kiti sana vermişim. Boşa gidiyordu.
Aşkım sıkıntı yok. Biz yine öldürdük az canlı onu. Burada da ay Afık bir arkadaşı kalmış. Afık. Herhalde bunu korumaya çalışıyordu ama beceremedi. Silah yok, sen silahsız kaldın ya. S K S ile çok zor işin.
Evet ya. yüz altı.
Allah!
yüz altı da adam.
Evet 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 geliyorum geliyorum. Duydum bebeğim, bana sıktı zaten. Bir çekilir misin canım? Hah, sağ ol balım. Bak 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 şu artiste bak. Eğimi koymuş bizi bekliyor orada. Hayatım bu arada başka arkadaşları da olabilir. Dikkat et.
Var var.
Yakın mı? Aa vallahi yakın ayak sesi var. Gel şunu halledelim.
Gel.
Bak şunun tatlılığına bak. Aşkım ne güzel aldın kilini.
İlk killimi aldım ya.
Aferin sana. Bir kill aldıysan gerisi önemli değil, biliyor musun? Gerisi bende.
Benim la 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 li la la la.
Şarkı söylemesek mi şimdi? Adamlar kımıl kımıl etrafta. Baksana konteynerin üstündeydi, hangara geçmiş bile.
Hangar.
Gel karıcığım gel, şunları indirelim. Bunlara bir yürek yemişler, bir şey olmuş. Soldan devam. Soldan güzel gidiyor.
Tamam.
Bu arada konteyner göstermiyor. Hangarı çekersek bir şekilde girer. Bakar mısın? Gir çık yapıyor. Lan senin, senin artistliğin kime senin ya? Hocam bunlar neyin artistliğinde? Aşkım basalım. Sen soldan yavaştan ilerle, gösterirse hangarın içinde mi?
Gördüm hangarın içinde. Sıkıyorum.
Bas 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 bas. Korkanın çocuğu olmaz.
Sağda.
Çekiyorum ben bunun kilini. Kaldırmasına izin vermeyelim.
E, o beni çekti.
Aşkım ne yaptın? Öldürürüm, rahat ol. Öldürürüm benim karıma vuranın ağzını burnunu kırarım. Aşkım çok tatlı bir iki kildi ama bunlar şu anda bitmedi. Bir arkadaşları daha olabilir sen.
Bot var. Burada bot var.
Bir dakika, ne botu? Nerede? Bu mu bot? Allah senin belanı vermesin. Bu mu bot?
Lan ölüyordum lan.
Aşkım ölüyordum. Lan ben ölüyordum. Bırak senin ölmeni.
Lan sen ölüyordun sen.
Allah seni <laughs> kahretmesin. Gel içeri gel. Abo lan devamlı bir yerden adam çıkar mı ya?
Kit basıyorum ben. Bekle bekle.
Bas hayatım, bas artık şu kiti. Bekliyorum. Sen bas kitini bek.
Bak lan arkadan yedim.
Allah seni kahretmesin. Yani artık ölme artık hayatım be.
Lan bir ayağa kalkamadım be.
<laughs> Gerçekten bir ayağa kalkamadın ya. Ne oluyor bak, adam pushluyor bana, seni tutuyorum.
Geldi kapıda.
Bu arada yakınlaşırsa bırakırım, haberin olsun ama şu saatten sonra yetişemeyecek gibi geliyorum. Şu iyi ki kiti basmamışsın bu arada, biliyor musun?
Sakın bırakma. İşe yaradı.
İşe yaradı. Bu sen aynen sen ses yap.
Dur ben basayım yine de.
Bu büyük ihtimalle yan tarafta bekliyor. Ben bunu arkadan çıkarsam bu işi kolay bir şekilde hallederiz gibime geliyor. Bak yere yatmış beni bekliyor. Bak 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 Ertuğrul. Hocam bu dirilmemiş Ertuğrul yanlış ölmüş. <laughs> Hayatım Allah'ıma kit buldum, ben ben bunu kendim basacağım.
E bas bas.
Yok basamadım, bandaj döndüm.
Bas bas.
Fakirliği o kadar yaşadık ki zenginliğin tadını çıkartamıyorum. Hayatım motorla yolculuk etsek daha iyi değil miydi?
Benim arabama gel bebeğim.
Yani iyi ki bir skinin var ya. Her seferinde şununla bir gezdiriyorsun bizi.
Aa tabii. Sen bana niye yeni skinleri almıyorsun?
Aşık U C ne kadar olmuş haberin var mı?
Ne kadar olmuş?
Çok. Hayatım airdrop'a ben bakıyorum. Kaskım zırhım da kötü. Bu arada Scarlet salabilirim derken Groza çıktı. Salmıyorum Scarlet'ı. <laughs> Aşkım sana hiçbir şey bırakmadım.
Bana hiçbir şey bırakma.
Evet hiçbir şey bırakmadım, özür dilerim. Birazcık bu bölgeyi tutalım, hem adam kaldırmaya gelenlerin kapısı açık hem de Pochinki'de adamlar olabilir.
Dolu dolu. Hangarın orada adam dolu.
Gördün mü sen adamı?
Evet içer arkasında, küçük evin arkasında.
Allah, ben bir Pochinki kontrol edelim, ona göre hareket edelim. Allah, Pochinki'de de çatıda birisi var. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Lan gel gel hangara geçtiler.
Aynen basalım bu tarafa. Gel. Aha gördüm. Gördüm. O hangara gideni avlayalım.
Ben koşacağım.
Sen koş, ben arabayla yakınlaşacağım. Ya da bir açı bulup birini düşürüp de basabiliriz. Belli olmaz.
Hangarın arkası var, içi var.
Allah! Üç kişiler.
Selam, ben geldim.
Çok güzel açı. Çok güzel açı be. Aşkım çok tatlı düşürdün. Bir tanesi hangarın arkasına kaçtı.
Bir tanesi arkada.
Bir tanesi hangarın içine kaçtı. Dikkatli ol bebeğim. Hayatım sakın pushlama. Geliyorum yanına doğru. Büyük ihtimalle sağda birisi var. İçeride de birisi var.
Alıyorum ben ya, dayanamayacağım.
Yapma yapma yapma.
Vallahi burada değil, arka.
Sağdakine basma, dur. Gel şimdi gel basalım şuna. Nerede lan bu?
İçeride. Aldım aldım, hop benimsin.
Allah seni kahretmesin. Bak burada beklemiş de bizi karımı öldürecek Ercan. Ercan'cığım dikkat et kendine. Son arkadaşın gelecek mi ona göre bekleyeceğiz.
Bakıyorum buralar temiz.
Kardeşim bence bunların dördüncüsü başka bir yerde gelecek gibi de benzemiyor.
Bunu bitireyim ben.
Sen istersen o adamı öldür, Pochinki'ye geçelim hızlıca, ne dersin?
Olur hadi.
Eline sağlık kardeşim, çok güzel vurdun Ercan'ı.
La onu bile zor öldürdüm lan.
Ercan abi kinin var mıydı? Çok çektirdin gibi hissediyorum.
Ay onu bile zor öldürdüm ya.
<laughs> Nerede?
Adam var, işaretliyorum.
O tepedeki evde mi?
Şurada.
Ya biz bir yerden geliyoruz, ondan sonra oraya adam gidiyor, farkında mısın?
Oo, en az iki kişi.
En az iki kişi mi?
Evet.
Çatıda ben bir kişi gördüm. Hemen sıkmadım. Bir kişi var gibi gözüküyor şu anda bende. Oo, balkonda iki kişi aynı anda çıkıp bana sıktı. Bak çakallara bak sen. Tatlım sen darla ama sakın düşme. Sağımdan da sesler geliyor. Dikkatli olman lazım. Bu arada çatıdakini ben ilk önce main alacağım. Bak çatıdaki böyle leylek gibi kaçarsın işte yedikten sonra. Bak sağım var aşkım, dikkat et.
Sağım var, ben şu an sağıma fokusum, sakın düşme. Şu an düşemezsin, sağımı gördüm. Balkonlu evde şu an pencereden bana sıkıyor. Bakar mısın tatlılığa? Bakar mısın şu tatlılığa? Bak başkası da sıkarken gösteriyor. Yoksa ağam diyor ben çıkamam diyor. Gel lan gel. Fightlayalım Allah'ın belası. Aşkım bu saatten sonra senin sola asla düşmemen lazım. Bu tek gibi duruyor.
Ben sola bakıyorum.
Az önceki çatıda gördüğüm olabilir. Sen oraya fightla, ben de arada sıkıyorum ama önce şunu halledelim. Bak şunun tatlılığına bak. Çok tatlı düştü. Tahmin ettiğim bir tekmiş. Bu arada balkonda Bu arada balkondakini çekebiliriz. Çek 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 çek. Kafası gözüküyor, çek.
Alamadım. Tamam.
Hasan Hasan gitti kafan Hasan. Bu da var ya en olmadık yerde çıkar. Sabahtan beri bir tane denk gelmez. Tam fight'tayken sağımdan solumdan çıkar. Bu arada aşağı atladı bir tanesi de. Yavaştan yaklaşmamız lazım oraya, gel.
Senin adamı çektim ben. Lan bana sıkıyorlar.
Gel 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 gel.
Görüyorlar hala beni lan.
Tamam, hepsine rotasyon atacağız. İlk önce şu loot'a bakalım.
Bu nasıl rotasyon?
<laughs> Ya gel hayatım.
La adam bana sıkıyor.
Sıksın sıksın, hepsini öldüreceğiz. Sen canını sıkma. Şu loot'a bir bakmam lazım. Loot'um çok kötü. Bu arada kar buldum. sekiz x'in var mı?
Var var.
Getir getir getir. Aşkım gördüğüne sık. Gördüğüne sık. Bir tane body yedi. Hemen şu sağdan rotasyona devam edelim. Yoksa bunlar bayağı korkak oynuyorlar. Orada kalan sayısı arttı. Birbirlerini de kaldırıyorlar. Kaldırma bölgesinde de adam olabilir. Dikkatli olalım. Hayatım taktiğimiz şu. Birini düşürdüğüm zaman bombalamak için yakınlaşıyoruz. Tamam mı?
Tamam tamam.
Asla pushlamıyoruz. Pushlarsak her odadan birisi çıkar. Dediğim gibi taktik tamamen birini düşür, bombalamak için yakınlaş tarzında olacak. Gördüm balkondakini, bu düşürdüğümüz adam.
Gördüm.
Bak düşürdüğümüz adamın tatlılığına bakar mısın Hasan?
Sık.
Seni kaç kere düşüreceğim Hasan aşkım, yaklaşıyorum ben. Sen beni koru, tamam mı? Bomba atacağım yakından.
Tamam tamam ben de.
Bu arada bomba mesafesi yetişir diye düşünüyorum. Onlar da bomba atabilir. Dikkatli ol. Allah. Aşkım ne yaptın?
Ay adamı hiç görmedim bile.
Aşkım ne yaptın aşkım? Şu an çok kötü pozisyondayız.
Hile hile adam hile.
Değil ile gel. Gel bu tarafa, değil ile gel.
Ben öldüysem net hile.
Molotofu atamadı. Sakin ol, hallederim. Bana pushlayacaklar galiba. Bu arada üç kişilerdi diye hatırlıyorum. Evet, ikisi aşağıda. Düşüreni kaldırmamış olabilirler. Bak şunun tatlılığına bak bak.
Lan beni tut beni tut.
Bak krediye bak aşkım, tutuyorum seni. Aşkım geliyor, mecbur tutamıyorum, kusura bakma.
Lan tut beni lan.
Çekmem lazım bunları bak.
Ölüyorum aşkım ölüyorum.
Hasan kaçtı ama hayatım.
Oho.
Adamlar çok açıktaydı. Seni kaldıracağım, rahat ol. Kaldırmaya yetişeceğimden şüphen olmasın. Bak Toros'a bindi kaçıyor Hasan. Görüyor musun iki kere düşürdüğüm Hasan'ı? Arkadaşlar onu tutmak için mücadele etti. O bırakıp kaçtı. Hayatım kusura bakma, gerçekten Hasan'ı yakalayayım diye, hepsini öldüreyim diye uğraştım. Hemen şunların bir lootuna bakacağım hızlıca.
Hiç utanmadın mı peki?
Aşkım utanacak bir durum yok.
Şu kadar utandın mı?
Utanacak bir durum yok.
E bir tutaydın.
dört yüz metre ileride tutmaya çalışacağım seni. Bak koşuyorum direkt ben. Alan dışı da kaldık. Hemen ben orada fight yapmam lazımdı.
Peki ölünce adam hile diyen bir tek ben miyim?
<laughs> Sensin.
<laughs>
Aşkım alan geliyor. Alan kapanmadan seni tutmam lazım. Eğer alan kapanmadan seni tutamazsam büyük ihtimalle yeşil bölge kapanacak ve tutamayacağım.
Hadi hadi hadi.
Allah'ım. Buz falan bile basmadım seni tutabileyim diye.
Hadi hadi çak.
Allah kahretsin aşkım ya. Saniyelerle seni tutma şeyi kaldırıldı ya.
Lan o sen niye benimle video çekiyorsun ki kaldıramayacaksan?
Hayatım üç kere tuttum, dördüncüde tutamadım diye mi bu azarı işitiyorum ben?
Ne yapayım adam hile.
Aa, biz çok one man squad attık böyle. Şöyle alana girelim, boost'umuzu fullleyelim, fight hazır olalım. Alanı tam Ruins'in üstüne doğru attı. Bence doğru konumdayız. O ne? İki kişi var karşımda. Bir tanesini gördüm. Bak eğilerek yürüyor bak.
Oo, adamı gördün mü?
Bak eğilerek gidiyor.
Solda da var.
Bak şunun tatlılığına bak. Sen nereye gidiyorsun? Sen de başka yere bakıyorsun. Allah, üç kişilermiş. Lan siz ne yapıyorsunuz üç kişi?
Lan birine odaklan, birine.
Gördün mü havadaki vuruşumu? Aşkım ben birine odaklanamam. Ben hepsine odaklanırım. Hepsini aynı anda fightlarım. Lan sen açıktaki bu artistliğin ne senin? Sen benim Groza spreyimle tanışmadın galiba ha. Bizim Groza spreyimiz kardeşim dilden dile nesilden nesile.
Tanıştın mı? Yo yo.
Şunu çekiyorum. Sakinleştirme beni. Sakinleştirme. Bu saatten sonra kimse beni durduramaz.
Net öldün.
Bak bu saatten sonra beni gören, beni gören kendine dikkat etsin kardeşim.
Net. Buradan çıkamazsın.
Karım için oynuyorum dedim. Kimse beni benden alamaz bu durumu. Seni havada Allah kahretmesin. Çok güzel sıktım, yemedi.
Lan kalkan kalkan.
Sen tut şimdi. Bekle. Kalkanı da atarım. Sakin ol. İyi hatırlattım bu arada. Ölüyordum az kalsın.
Ya.
Aşkım solum sağımdan adam gelebilir. Sanki soldan da bir kişi evet evet yürüyor. Ağaçların arasında ve tepeden de birisi iniyor. Allah'ım sağdakiler yetmezmiş gibi. Bir de bunlar çıktı başıma. Vallahi vurdum.
Lan nasıl vurdun be adamı?
Vallahi vurdum. İğne deliğinden vurdum. Seni de indireceğim. Seni de indireceğim, anlıyor musun? Tut bakayım, sen de çok güzel tuttun. Kaçamam.
Aa!
Kaçamam bundan sonra spreylerimden. Bekle aşkım, gaza geldim.
Son beş kişi, hadi hadi.
Gaza geldim. Aha bir tanesi sağa doğru geçiyor.
Seni arkalayacak.
Eğimden, eğimden beni arkalayabilir. Dikkatli olalım. Bu arada onlar hala iki kişi. Karşımızda beş kişi kaldı. Arkamızdan da adam gelebilir. Çok dikkatli olmam lazım. Bu arada sis falan attılar ama hiçbir şekilde o taraftan kimse göremiyorum.
Adam sağ sağ en sağ kaya sağ kaya.
Sağda mı? Aha, aha gördüm. Karım harikasın. Harika yakaladım. Bakar mısın şuna?
Lan lan aa.
Beni arkalayacak bak.
Aa sen.
Mahmut'a bak, Mahmut'a. Aşkım.
Adama soyadına sakın bakma.
Mükemmel girdim. Soyadına bakmıyorum. Soyadına bakmam. Bu arada bu onların üçüncüsü, seni gördüm. Ne tatlısın öyle. Ne tatlısın öyle. Nereye gidiyorsun? Ağaç arkalarına mı kaçıyorsun? Arkadaşını kurtarmayacak mısın? Bak rezilliğine bak.
Canlı canlı izliyorum şu an.
<laughs> Rezilliğine. Aşkım canlı canlı One Man Squad izliyorsun.
Evet.
Gerçekten bu avantajı kimse yakalayamadı daha hayatında.
Edition.
Önümüz temiz gibi duruyor. Aracı da cover olarak kullanabilirim ama arkamızdan birisi gelirse bu cepheden sıkıntı olabilir.
Eve geçsene.
O büyük ihtimalle ağacın arkasından çekilmeyecek ve o tarafta bekleyecek alanda olduğu sürece. O ne? Allah kahretmesin, arkamda gelmiş bekliyor. Bak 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 çakala bak.
Oha.
Ulan bir bitmediniz arkamdan gelmeniz be. Görürse o da mıhlar. Uzakta birini gördüm. Çok uzakta yürüyen birisi vardı. Onu şimdilik unutalım. Yakınımızda birisi varsa halletmeye çalışalım. Kayaya geçmiş olabilir. Ya bu ne artist artist bomba atıyor. Gel ya. Gel fightlayalım. Arkam şu an bana sıkacak cesaretli değil. Senle fightlayalım. Bakar mısın tatlılığa? Bak şunun tatlılığına bak.
Bak kafasının güzelliğine bak. Kafası kendinden güzel kardeşim. Kaldı iki. Aşkım bunlar takım arkadaşı olabilir bu arada. Dört olabilirler. Dikkat edelim.
Son iki kaldı be.
Ben bir boost fulleyim. Canım çok az. M yirmi dörde bile tek yerim bu canla.
Alandasın, devam, sakin.
Sakinim. Çok sakinim.
Arkan temiz.
Boost'u fullleyip içlerinden geçeceğim. Bu arada uzaktakilerin şu anda alana girmesi lazım. Gördüm uzaktakini. Bak şunun tatlılığına bak. Gördün mü şunun tatlına geliyor.
Alan ölecek, alan ölecek.
Geleceksin, bir daha geleceksin. Alan dışı ölme. Sakın alan öleyim deme. Alan öleyim deme de arkadaşından çıkartırım, canından çıkartırım. Tut bakayım şunu işte tut.
Oha! Kör attın, iki bir.
Arkadaşıymış. Tamam, sakin bende. Bekle, son kaldı. Arkadaşını kaldırmaya gidecek misin? O çaresizliği bana gösterecek misin?
Lan alan sende.
Alan bende, rahat ol. Kimse alamaz bu oyunu benden. O büyük ihtimalle buradaki arkadaşın yanına gidecek. Her türlü açıkta kalacak. Her türlü bende. Şu an alan avantajını kullanmak istiyorum ama gördüm. Seni gördüm. Ne yapıyorsun? Arkadaşını mı tutuyorsun orada? Yok. Düşene vurmuşum. Düşenin dostu olmaz kardeşim. Gördüm seni. Sonuncuyu gördüm. Şunun tatlılığına bakar mısın? Tatlılığına bak. Alan dışında kalmış.
Çok açıksın, çok.
Alan dışında kalmış. Aa, kalkan kurdu bekliyor. Oğlum sana.
Çıkma alan dışına, çıkma.
Yok, çıkacağım. Onu mermiyle öldüreceğim. Alanla spreyle değil. Şimdi üzerine binmemi, karımın öcünü almamı ne engelleyecek? Söyle bana kardeşim. Bakar mısın şunun tatlılığına, göstermek istiyor. Benimle fightlamak istiyor. Gel fightla, çık geriye. Çık geriye. Sende o yürek var mı? Sende o cesaret var mı?
Lan tek attın tek.
Boş bırak.
La Foudre bra.
yirmi üç kill kardeşim.
Ben söylemeyeceğim.
Tabii ki Domen Squad.
Duo man squad.
Elimizden gelen bu kadar kardeşim. Toplamda dört bin hasarı geçtik ve benim için çok zorlayıcı, terleten bir oyundu gerçekten.
Tek attık bu arada, bu da tesadüf değildi.
Çok iyi bir oyundu.
Sevgiyle oynanmış bir oyundu.
Bugün bu videoyu maalesef sizler için çekmedik. Canım kızımızın birinci yıl dönümü bugün.
Müşterimiz için.
Ona böyle bir doğum günü hediyesi vermek istedik. Kızım inşallah büyüyünce sen de bunları hatırlar ve annen ve baban gibi insanlara değer verecek hediyeler vermeye çalışırsın. Seni çok seviyoruz.
Nice mutlu senelere bir tanem.